Seçilmiş yine seninki, gözün aydın.
Yusuf Efendi zaten canım sıkkın. Hatırını kırarım bak.
Kızdırma eniştemi Yusuf abi. Aa.
Nedim? Dikkat et ha. Geçen sefer verdiğin iki tabak kırık çıktı.
Ben ne yapayım be enişte? Bunlar da başımıza dert oldu.
Söylenme iblis. Elbet onlar da bir şey biliyorlar ki dağıtıyorlar.
Ne ayol bu senin damadının suratı böyle? Konuşmuyor bizimle herhalde.
Nasıl konuşmazmış, kırarım boynuzunu. Ne bu surat iblis? Küs müsün bize yoksa?
Size değil, size değil. Sabri Bey yeniden yönetici seçilmiş de ondan.
Hayırlı olsun. Ne var bunda üzülecek iblis? Biraz suyuna gitsen şeker gibi adam.
Yok be Halil Bey, bize surat yapıyor bize. Suratı batasıca.
Şimdi buna bir küfür edeceğim. Neler söylüyor duyuyor musun?
Bırak enişte, değmez.
Haksız mıyım Sultan Hanım? Kırk yılda bir çoluk çocuğumuzla size yemeğe geliyoruz. Sopa yiyip gidiyoruz.
Çeneniz durmuyor ki tabii yersiniz. İllet ediyorsunuz insanı.
Sultanım bırak şimdi bunları. Olmuş geçmiş.
Allah Allah! O bize demediğini bırakmıyor ama. Oturmuşum o halimle iç pilavlar, tatlılar, börekler yapmışım.
Başımıza kalkacaksan hiç yapmasaydın. Ne yediğimizi anlamadık ki zaten.
Güzel konuş iblis.
Zorla o da laf istiyor ama babacığım. Baksana karının suratına.
Sen onları o edepsiz karına söyle asıl.
Sultanım bağırtmayın beni. Kes!
Halt etmişsin sen onu. Sensin edepsiz.
Höt, terbiyeli ol biraz.
Tamam bitti. Bir daha gelmiyorum buraya. Kestim alışverişi.
Ne dedin?
Öyle babacığım. Paramızla hakaret işliyoruz burada. Ayda şurada yüz elli iki yüz milyonluk alışverişimiz var. Surata bak.
Biz yok mu dedik iblis? Nereye gideceksin? Burası senin dükkanın.
Biz de öyle biliyoruz babacığım ama baksana Sultan Hanım'a.
Bırak ve gitsin nereye gidecekse. Ondan gelecek hayır Allah'tan gelsin.
Konuşuyoruz sultanım, lafımı kesme. Bir yere gidemezsin. Burası senin. Olur böyle şeyler akraba arasında. Doldurun bakayım eniştenizin sepetini. Salam, sucuk, kahvaltılık, kaşar. Ha, şu hediyeliklerden de koyun. Ne bakıyorsunuz yüzüme öyle alık alık? Hadi!
Halil'ciğim, kırgınım sana. Bak kalktım buralara kadar geldim. Konuşmamız lazım seninle.
Aman beyefendi, ne zahmet ettiniz. Buyurun, buyurun konuşalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu oldu mu şimdi Halil'ciğim? Beni ayağına kadar getirdin.
Estağfurullah beyefendi, ne haddime. Buyurun oturun.
E, çocuklar Yusuf Efendi e, bir tabure verin şuradan Cenap Bey'e.
Koş iblis.
Derhal efendim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canımın içi.
Çay, kahve ne içersiniz beyefendi, emredin.
Estağfurullah. Şimdi bir şey içmem. Önce konuşacağız. Her şeyin başı diyalogtur hayatta, öyle değil mi?
Öyledir mutlaka beyefendi. Siz en iyisini bilirsiniz.
Al şunu bakayım.
İstediğin kadar çekebilirsin. Bütün kredi limitini.
Aman beyefendi.
Al Halil'cim al. Biz paraya önem verenlerden değiliz.
Adama bak abi.
Helal olsun.
Para hayatta her şey değil Halil'cim.
Bizim için de önemli değil beyefendi. Buyurun, dükkan sizin emrinizde.
Sağ ol canım içi. Alırız bir şeyler ama... sen de biraz daha temiz tut şu marketi.
Her gün temizliyoruz beyefendi.
Daha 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 daha. Bu ne koku ya? Avrupa standartlarına göre olsun.
Olacak beyefendi. Ee, duyuyor musunuz iblisler? Sizin yüzünüzden laf işitiyoruz.
Zahmet olacak ama şuraya birkaç satır yazı yazıp imzalarsanız. <laughs> Hatıra işte. <laughs>
Yazalım.
Şeref verirsiniz beyefendi. <laughs>
Halil Gıda'ya daha temiz bir dünya.
Aa, anam bunlar hala açmamış mı dükkanı?
Nereye koşturuyorsun iblis?
Yusuf abi gelmemiş baba.
Gelmemiş mi? Anahtar!
Abim ona vermiş.
Tüh rezalet. O ona o ona. Müşteri gelmiş kapının önünde bekliyor. Yapmayın ayol bu kadar zor geliyorsa bu işi.
Kıracağım boynuzlarını, kovacağım üçünü de.
Aa.
Al şu anahtarı, aç çabuk. Allah Allah, nereye koydun? Sen de uyandırmadın Sultan Hanım.
Ha tamam, şimdi kabahatli biz olduk. Ayol ben ne bileyim bunlar geldi açtı diye çoktan.
Sende anahtar var mı baba?
Sus, konuşma benimle iblis. Soracağım bunun hesabını size. He. Kusurumuza bakmayın beyler.
Bekliyoruz Halil Bey. Ne kusuru? Olur arasına böyle şeyler.
Olmadı bu babacığım. Müşteri böyle bekletilmez. İyi günler.
Aman sen de, iyi ki bir kusurumuzu buldun. Kırk yılda bir oldu, ne yapalım?
İnsan önce bir geçmiş olsun der Sultan Hanım.
Aman geçmiş olsun. Şaşkınlıktan ne yaptığımızın farkında mıyız baksana. Sen de bulamadın mı şu anahtarı Halil Bey?
Hmm. Bulamıyorum sultanım. Evde mi bıraktık acaba?
Evde mi? Tövbe yarabbi. Bugün bir uğursuz var aramızda ya.
Bana mı söyledin Sultan Hanım bu lafı?
Ortaya söyledik canım onu. Üstüne alınan alınır.
Müşterinin yanında konuşma fazla iblis, zaten canım sıkkın.
Benim de sıkkın babacığım. Bir hafta şurada iki büklüm yattık, bir geçmiş olsun bile demediniz. Uğursuzmuşuz. Baksana söylediği şeye.
Allah Allah, sen niye üstüne almıyorsun?
Biliyor uğursuzluğunu canım. Yani sen de bulamadın mı şu anahtarı be Halil Bey?
Tövbe. Vallahi bak çekerim şu gördüğünüz kapıcı milletin alışverişten. Benim üstüme gelmeyin böyle. Başka market mi yok?
Hadi çek bakalım. Uyuz.
Sensin uyuz.
Adam oldu. Kimi tehdit ediyorsun sen öyle?
Ha, çekeyim de gör.
Kes sultanım sen de müşterinin önünde, Allah Allah.
Anahtar evdeyse Nedim gidip alsın baba.
Sus! Sen de bana baba deme. İkinizi de gözüm görmesin.
Ha Yusuf abi geliyor.
Ha, Yusuf koş aslanım koş. Çatladı millet burada.
Neredesin sen iblis?
Uyuyup kalmışım Halil Bey.
Hmm.
Kusura bakma. Hiç yapmadığım şey. Oldu bir kere.
Oh maşallah!
Müşteriden özür dile.
Kusura bakmayın çocuklar.
Hadi aç şu kapıyı, aç çabuk.
Hop beyler, şurayı bozmayalım.
Hop, hop. Hey, bana bak, geç sırasına göre. Sıraya geç, geç. Herkes kıdemine göre. Geç şöyle. Geç oğlum.
Sevim koş. Sedat'ın büyük damadı Aslı'yı almaya geldi, koş.
Özgür geldim. Beklettin mi?
Hayır canım hayır, şimdi geldim.
Aa, o ne ayol öyle? Utanma da kalmadı artık sokak ortasında böyle şapur şupur. Tövbe yarabbi.
Çok güzelsin bu gece.
Teşekkür ediyorum ama hemen gidelim. Nefret ediyorum bu apartmandan.
Kaçırıyorsun Sevim, koş!
Kimin nesi bunlar böyle ayol?
Bize ne sultanım, yürü.
Tak takların kızı, tak takların. Şşt, Cafer'lere mi geldiniz, yandan çaktı.
Cafer'lere beyefendi, oturacağız biraz. İyi akşamlar.
Nasıl laf öyle ayol, yandan çarklı mandan çarklı? Aslan gibi adama böyle.
Bırak sultanım, sarhoş.
Yemek vakti mi geldi Halil Bey?
Olsun sultanım, yabancı yer mi?
Aman ne bileyim, belli mi olur senin o huysuz kızının ne yapacağı?
Güzel güzel konuşmaya geldik buraya sultanım. Hırgür çıkarmayın sakın.
Ben mi çıkarıyorum hırgür her seferinde canım ha? Sen onu kızına söyle. Heh. Kaldırdı kıçını geliyor.
Ağır adam ağır, yaramaz.
Oo, buyurun, hoş geldiniz. Öpeyim babacığım.
Hoş bulduk. Yemek mi yiyordunuz iblis?
Bitti babacığım, bitti. Yedik.
Heh.
Buyur. Nasıl oldu babacığım? Siz bize gelir miydiniz?
E söyledin söyledin adama gelmiyorsunuz diye içine dert oldu.
Geldik işte, fena mı yaptık iblis?
Fena olur mu babacığım? Aa, ayağınıza sağlık. Çok sevindirdiniz bizi.
Ne yapıyor kızlar?
Ne yapsınlar babacığım? Annelerine yardım ediyorlar.
Ha, aferin.
Duyuyor musun Halil Bey? Bacak kadar çocuklar. Senin oğlanlar bir işe ellerini sürüyorlar mı evde?
Ee, onlar erkek çocuğu sultanım.
Hmm.
Aferin kızım. Kırmadan götür, önüne bak.
Buyurun.
Cafer kim geldi?
Biziz biz.
Oo baba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Öpün bakayım dedenizin elini. Kuru pasta getirmiş bize bakın.
Bizim köşedeki pastaneden çok taze.
Sağ olun, ne zahmet ettiniz.
Yeşim, al Sultan Hanım teyzenin elinden.
Al canım.
Öp bakayım sen de.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk kızım. Çok yaşa.
Öp sen de teyzenin elini. Yemek yediniz mi baba?
Yedik yedik. Kebapçıya gittik Halil Bey'le bir güzel.
Oh, afiyet olsun. Adana mı babacığım?
Ee,
Adana birer buçuk.
Oh, acılı acılı. Şimdi bir de çay yaparız.
heh.
Hadi buyurun. Buyur babacığım buyur. Otur şöyle.
Sağ ol.
Sen de sağ ol babacığım. Allah başımızdan eksik etmesin. Ne niyetinizle geldiniz?
Hakikaten nasıl oldu baba? Her şeyin altında bir mana aramayın artık canım ha. Gelsek kabahat, gelmesek kabahat.
Hoş geldin de Sultan Hanım, sana bir şey soran olmadı.
Aa, o ne demek öyle şimdi? Adam yerine koyulmuyorsak kalkar giderim vallahi şimdi ha.
Ya, otur sultanım. Daha şimdi geldik. Başlamayın gelir gelmez.
Başlayan yok canım. Sen onu kızına söyle.
Ne yaptı şimdi kızı?
Aa Gül, üzmeyin babamı. Adam şöyle oturdu, rahat bir nefes aldı evimizde.
Anlamadık ki birbirlerini yiyorlar.
Aa ne ayıp, akraba arasında.
Ama nereden belli akraba olduğumuz? Devamlı kinaye, arkadan konuşma.
Ben kimsenin arkasından konuşmam Sultan Hanım, onu sen yaparsın.
Bak yine başladılar. Kesin.
O da sana söylemedi ki Gül. Ortaya ortaya. Baban kes diyor bak.
Otur sen de yerine. Konuşacaklarım var.
Buyur babacığım konuş. Otur Gül, babanı dinle, gel buraya.
Anlamadık ki baba mıyız, iskele babası mıyız?
Aa estağfurullah babacığım, o ne demek? Allah başımızdan eksik etmesin seni. Seni dinliyoruz, buyur.
Ay bu da durup durup bir şey yumurtluyor ayol. Ne tatlı dilli şey.
Kapa çeneni bakayım. Ha, babamız konuşuyor. Buyur babacığım.
Ben bu yaşta kimin için çalışıyorum hı? Söyler misiniz? Bakın bir ayağım çukurda.
Allah esirgesin baba.
Öyle. Çalış, didin, kazan, hepsi boş. Şu ölümlü dünyada. Neyim var, neyim yok, bırakıp gideceğim iki gün sonra.
Babacığım halil pazarlama. Baba biz ne yaparız?
Ne yapacağım? Kazık mı çakacağım? İnsanoğlu fani. Bugün var, yarın yok.
Allah göstermesin. Ağlama Gül. Beni de ağlatacaksın şimdi.
Aa, buraya ağlamaya mı geldik ayol aa?
Ağlasan da debelensen de boş. Giden geri gelmez.
Ah babacığım, biz sensiz ne yaparız? Gül, şu çay koy Gül. Al şu kuru pastayı.
Biri geldi.
Aa, ana! Bunlar burada alem yapıyor Halil Bey, aa!
Tüh! Allah kahretsin sizi!
Oh, açmışlar rakıları da, utanmazlar!
Kıracağım boynuzlarını!
Aa, bak bu bastı bacak da burada!
Kimseye zararımız yok ki Sultan Hanım yani.
Sus! Kapat çeneni iblis!
Baba ne yaptık?
Sus hain, kıracağım boynuzunu!
Baba vallahi bir numaramız yok. Ah!
Tüh! Daha ne numaranız olacak be?
Gösteririm ben size numarayı!
Göster Halil Bey, vur, vur! Aa, nedir bu canım? Mahallenin bütün uğursuzlarını toplamışlar!
Ben yumurta almaya gelmiştim vallahi Halil Bey.
Ne? Ah! Çekil sen de şöyle! Ne?
Vur Halil Bey, vur! Utanmaz ahlaksızlar!
Kim var orada? Ne?
Enişte!
Hüseyin sen hain iblis!
Aa! Abi!
Sus, yemin etme!
Aa, aa, ay, öldürecek misin adamı Halil Bey? Nasıl vuruyorsun öyle?
Yaptık abi.
Aferin, erkencisin. Bitir servisi, hemen aç dükkanı.
Hemen abi. Şunları dağıtayım gidiyorum.
Heh, hadi bakayım, ben de uğrayacağım.
Beklerim.
Nasıl içeride havalar?
Gergin abi. Halil amca küs mü oğullarına?
Hı, kaç gündür konuşmuyor. Onlar da kabahatli biraz. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Eyvallah abi, sana da.
İyi günler.
İyi günler.
Geldi yağcı.
Nerede kaldın iblis?
Temizlik yaptık babacığım. Nasıl işler?
Ee, Allah'a şükür.
O babacığım, sen böyle konuştukça içim ferahlıyor vallahi. Canın mı sıkkın biraz?
Yo, ne sıkıntısı? Laf çıkarmasana şimdi iblis.
Bir bit atmazsa rahat etmez ki canım.
Kızma babacığım, kızma hemen. Ee, bana öyle geldi herhalde. Sultan Hanım da yüzünü asmış da.
Allah Allah! Çalışıyoruz şurada. Göbek mi atacağız? Sabah sabah laf isteme.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Çalışın aslanım. Hep böyle göreyim sizi. Bulmuşsunuz böyle kale gibi babayı, kıymetini bilin.
Hmm, çok bildiler. Taktıkları var mı acaba babalarını?
İşine bak Sultan Hanım sen de.
Ha, Şahin'in selamı var sana babacığım.
Sağ olsun, sen de selamımı söyle.
Baş üstüne. O büyük iş adamı diyor senin için. Yanaklarından öptü.
He, eniştenizin siparişlerini hazırlayın. Çocuk okula gidecek, bekletmeyin.
Allah razı olsun babacığım. Hadi bakayım, canlanın biraz. Ee. <laughs> Beslememizi, avantamızı da unutmayın.
Hemen enişte.
Nasıl vaziyet?
Küs bize hala enişte, konuşmuyor. Kadın dolduruşa getiriyor, kadın.
Hissem verip bu ay sonunda beni işten çıkaracakmış.
Yok ya, olmaz öyle şey. Senin gibi bakkalı nereden bulacak?
Öyle diyor.
Bakma, kızgınlıkla söylenmiş şeyler. Öpün siz de elini yanağını, barışın aslanım.
Öperiz enişte. Denedik de enişte, Sultan Hanım taş koyuyor.
Ben onu yumuşatırım. Babacığım!
Ne var?
Bunlar senin elini öpmek istiyorlar ama çekiniyorlar.
İstemez, öpmesinler. Benim öyle hain evladım yok.
Öpsünler babacığım. Affet, bir daha olmayacak.
Ya olmayacak, bekle. Azmış onlar, azmış. Gözleri dönmüş.
Sultan Hanım, benim ağzımı açtırma şimdi. Bunları azdıran senin abin Hüseyin.
Tüh! Sonunda öyle oldu değil mi? Hay abim kadar taş düşsün başınıza inşallah.
Sultan Hanım bağırma öyle, müşterinin yanında konuşuyoruz.
Bağırtmasın o da. Ne konuşuyoruz ayol? Adam ışığı görmüş de hırsız mı var ne var diye merak etmiş girmiş.
He, o saatte hırsız kovalıyor. Babacığım da inandı. Senin abin nerede avanta orada.
Tüh!
Sana tu!
Kes sesini iblis, kıracağım boynuzunu.
Ama hakikatleri konuşuyoruz burada babacığım.
Kes sesini!
İşler nasıl Adem abi?
Eh, Allah bereket versin.
Ona ne işlerden aslanım? Aylıklı adam bizim gibi.
Öyle değil Yusuf abi. Verir mi sana o parayı iş olmazsa?
Senin de patronun bela Adem abi. Katil.
Konuşmayın öyle iş saatinde dırdır iblis. Müşteri sizi bekliyor.
Umurlarında mı müşteri onların Halil Bey? Onların işi gücü gırgır şamata.
Kırarım boynuzlarını. Çene yok. İşinize bakın hadi. Ha, esneme öyle eşek gibi.
Tamam.
Bereket versin, iyi sabahlar, güle güle.
Halil Bey aşk olsun yani. Sen de ne meraksızsın. Bir gidip bakmadın yani şu abimin söylediği yere.
Görelim de sultanım, o iş bizi aşar. Siyasetten adam bulmak lazım. Kolay mı öyle hazine arazisi üstüne inşaat yapmak?
E adam sana bulacağım hepsini diyor Halil Bey.
Sultan Hanım başladı yine yayına.
Halil şehir hikayesi.
Ya bırak, o Hüseyin lafıyla işe girilir mi?
Hayrola, inşaat işi mi?
Hayal hayal.
Ha, neymiş o hayal olan bakayım?
Ama duydu vallahi.
Anten gibi.
Hay abim kadar taş düşsün başınıza inşallah. Adam ne yapsa yaranamaz size be!
Müşterinin yanında konuşmayalım bunları sultanım. İşinize bakın! Esneme öyle yüzüme miskin miskin! Öt öt!
Sabaha karşı yatmışlar seninkiler yine Halil Bey.
Kıracağım boynuzlarını. Aç gözünü aç! Öğlen oldu!
Ne öğleni baba? Daha saat yedi çeyrek geçiyor.
Sus! Cevap verme bana! İşine bak!
Adam fena bir şey mi söylüyor şimdi size? Hepinizin menfaatine. Zengin edecek sizi, zengin!
O kendini zengin etsin, kendini.
Ne dedim bakayım sana?
Kesin münakaşayı sultanım, iş zamanı. Güzel konuş sen de annenle, kırarım boynuzunu.
Hadi ya, ne annesi?
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Bak babacığım, sana kimi getirdim.
<laughs> Kızım Hanife, dedene mi geldin sen?
Hanife kim ayol?
Hanife onun adı, Hanife. Banu da neymiş?
Hanife canım, dedesi koydu onun adını. Öp elini kızım.
Öpeyim dede.
Oo, çok yaşa kızım.
Sen de çok yaşa babacığım. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Hanife alışverişe geldi.
Ha, alsın ne isterse, dükkan onun.
Duydun mu kızım? Hadi al ne istersen.
Banu, gel bak neler var burada.
Hadi kızım. Gel, dayın çağırıyor bak. Aferin.
Gel.
Heh, al ne istersen al. Yusuf Efendi, sen de hazırla bizim avantaları.
Hazırlayalım beyefendi. Ne istiyorsun kız?
Hı, iyi be artık. Toptan götürüyor çocuk her bir şeyi.
Götürecek Sultan Hanım. Karışma sen. Dedesi izin verdi.
Götür kız götür.
Ya götür. Sen mi veriyorsun parasını?
Cafer abi merhaba.
Merhaba. Hadi penguen. Hemen dükkana.
Gidiyorum abi. Şunu da versene.
Al kızım al.
Al Adem abi.
Aa, dükkanı kaldıracak ama canım bu çocuk da. Bu ne artık canım? Bırak çocuğum bakayım bırak. Ya sen de bir şeyler söylesene Halil Bey.
Götür kız götür.
Aa!
Çok, çok kızım o kadarı, çok. Dur, dur.
Dur kız dur. Aa, bağırtma beni. Ne bu canım artık, çüş vallahi. Kıtlıktan çıkmış gibi aç gözlü.
Burada bakır demir eskiler alırım eskici.
Geldi yengeç.
Halil şehir geldi.
Merhaba. İçeride mi eniştem?
İçeride. Seni bekliyor.
Beni mi bekliyor? Anam laf işiteceğiz desene şimdi. Hadi size pazar olan.
Eyvallah.
Hayırlı işler.
Ah, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nerede eniştem?
Buradayım Hüseyin, gel.
Heh, geldim eniştem. Beni bekliyor musun? Kusura bakma, biraz işim vardı.
Kim söyledi beklediğimi?
Senin oğlanlar beklemiyor muydun yoksa?
Yo, ne vardı?
Bak hergelelere, işlettiler beni demek.
Utanmazlar. Adamcağız da koştura koştura gelmiş. Gel otur abi, bir soluk al.
Yok yok, iyi böyle.
Bir gazoz aç Yusuf Efendi Hüseyin Bey'e, soğuk olsun, meyveli.
Açalım Sultan Hanım.
Oo, gelip gidip otluyorsun dükkandan.
Helal et enişte, bir gazozun da lafı mı olur artık? Trilyonlar kazandıracağım sana.
Olmaz o iş, boşuna hayallenme.
Olur enişte, Halil şehir. Kredimizi de alacağız. Sen önden birkaç milyarı çıkar.
Heh, benim öyle sokağa atılacak param yok.
Kestirip atma sen de Halil Bey. Dinle sen de şu adamı.
Ne dinleyeceğim? On beş gündür hep aynı laf.
Laf değil enişte. Üçüncü köprüye kuş bakışı. Kurtköy havaalanına on dakika.
Ha, bak sen de bir gidip görmedin Halil Bey şurayı. Aşk olsun yani.
Gidelim enişte, ne zaman emredersen. Şuradan bir saatlik yol.
Gideriz bir boş vaktimizde. Acelesi yok.
Aman enişte kurban olayım. Savsaklamaya gelmez, acil bu iş.
Başkaları bir uyanırsa bitti. Vallahi uluslararası istihbarat örgütleri çalışıyor bu işlerde. Büyük menfaat.
Hmm.
Buyurun Hüseyin Bey.
Heh, sağ olasın. Hmm, buz gibiymiş hakikaten.
Bir çubuk versene Yusuf Efendi. Tepesine mi dikecek adam şişeyi?
Verelim efendim, verelim.
Her şeyi de biz hatırlatacağız artık.
Gel gidelim şurayı bir gör enişte. Hadi kaçırma şu fırsatı.
Bugün olmaz. Bırakamam dükkanı.
Oğulları fiştekliyor abi onu, oğulları. Kızı bir yandan, para batacak diye miras korkusu. Boşuna nefes tüketme, gitmez o.
Ben kimsenin lafıyla hareket etmem sultanım.
Kız o nasıl laf? Aptal aptal konuşmasana. Kimsenin etkisinde kalacak adam mı benim eniştem?
Hıs hıs! Ağzını kapat bari iblis! Hı? Geldik mi Hüseyin?
Geldik enişte geldik. <laughs>
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm, vallahi aynen Amerikalıların Mars'a indiği gibi indin enişte. Hayırlı uğurlu olsun.
Ana, pek ıssızmış buraları be abi. Şuracıkta adamı boğsalar kimsenin ruhu bile duymaz.
Kız şimdi moralini bozmasana, gelir gelmez şuraya eniştemin. Böyle mi kalacak buraları salak?
O nasıl söz iblis?
Hayır enişte, anlamadan dinlemeden konuşuyor hemen. Ne olacak buralar üç sene sonra biliyor musun sen? Triplex villalar, hepsi bahçeli, havuzlu. Böyle tenis bahçeleri, yüzme havuzları, alışveriş merkezleri.
Ee, biz nerede oturacağız peki abi?
Siz, siz, siz şurada, şehir merkezinden ayrı. Eniştem kafasını dinleyecek. Üçüncü köprüye şöyle kuş bakışı.
Hadi inşallah. Köprü nerede?
Hı? Köprü mü dedin?
Ha?
Köprü.
Ha, köprü!
Onun daha nereden geçeceği henüz belli değil.
Kimin bu arazi Hüseyin?
Kimin olacak enişte? Allah'ın toprağı, hazine malı. Vereceğiz projemizi bakanlığa, yatıracağız teminat akçemizi, iki ayda alacağız kredimizi, teşviğimizi.
Hmm, bizim gücümüz yetmez buna.
Bozma moralini enişte, aracımız sağlam. Vereceğiz birkaç kuruş, mimarımız da var. Proje hazır, bizi bekliyorlar.
Sen de her şeye hayır deme be Halil Bey. Dinle adamı biraz.
Hı? Benim eniştem sağlam adımını atar her işe. Yaş tahtaya basmaz öyle.
Basmam.
Gel eniştem gel, ver elini bana. Bak şehrin merkezi orası. Bas, bas mübarek ayağınla malının üstüne. Sen de tut kız eniştemi.
Heh.
Yokuş mu ineceğiz Hüseyin?
Şöyle iki adım bir şey değil mi enişte? Gel gel. Sıkı tuttun mu kız, hadi gel enişte.
Tuttum tuttum.
Ana!